Sancaktepe'de motosikletli iki kişi iddiaya göre genç kıza laf atıp taciz etti. Babası bunu duydu. Oğluyla birlikte o iki kişiyi dövdü. Onlar da akrabalarını alıp araçla sokağa bastı. Dahası taciz ettikleri iddia edilen kızın abisini de bıçakladılar.
Pis dövdüler yani. Öyle bir dövdüler ki
Kızı taciz ettiler, abisini bıçakladılar, sokağı birbirine kattılar. Çıkan o kavgada altı kişi yaralandı.
belki yüz iki yüz kişi geldi.
Sancaktepe'de akşam saatleriydi. on dokuz yaşındaki kız bu sokakta duruyordu. O sırada motosikletli iki genç geldi sokağa. İddiaya göre genç kıza laf attı.
Gaza basıyorlar falan. Kız burada biraz korktu işte. Ağladı.
Kızın babası sokağın başındaki hemen bu tekstil atölyesinde çalışıyordu. Kızının ağladığını görünce dışarı çıktı. O iki genci darp etmeye başladı. Yalnız değildi, yanında oğlu ve yakınları da vardı. Kavgayı görenler ayırmak istedi.
Gençtir sonuçta yani bir hata yapmış olabilir. Bir tane patates de attım yukarıda.
Genç kızı taciz ettiği iddia edilen o iki kişi kaçtı ama dönmeleri uzun sürmedi. Araçlarla gelip sokağa bastılar. Darp edilen gençlerin babası ve yakınları sokağa geldi. Bu kez iki aile arasında kavga çıktı. O kavga dakikalarca devam etti. Gelenlerden biri silahlıydı, iddiaya göre ateş etmedi ama iki tarafında yanında bıçak vardı. O iki erkek gencin yakınlarından biri bıçağı çıkardı. Genç kızın abisine savurmaya başladı. Abi bıçaklandı, yere düştü, diğerleri kavga etmeye devam etti. Biri diğerine uçan tekme attı. Dahası araçtan sopa alıp saldıran bile vardı. Ekipler geldi, yaralılar hastaneye, kavga edenler karakola götürüldü. İki taraf da birbirinden şikayetçi oldu.